Herkese merhabalar. Ee, İK'ya dair insana dair mottosuyla yola çıktığımız İK'ya dair Sohbetler programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğum ve çok kıymetli bir konusu bizlerle birlikte. S H R Danışmanlık Kurucusu, İnsan Kaynakları ve Kariyer Danışmanı, Eğitmen Sinem Işık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Keyifli bir sohbet olacak eminim.
Ben teşekkür ederim. Ee, sizi ağırlamaktan da son derece mutluyum. Çok teşekkürler. Ee, Sinem Hanım, isterseniz e, konumuza geçmeden öncesinde sizin kariyer hikayenizle e, sizi daha yakından tanımak adına da e, söyleşimize başlayalım derim.
Tamam, çok kısa anlatayım kendimi ilk kez e, görenler için.
Evet.
Ee, Sinem Işık ben, kırk bir yaşına yeni girdim. Ee, bazıları kırk iki diyorlar ama ben <laughs> henüz biraz daha böyle bir numara erkenden gitme şeyindeyim. Ee, yaklaşık yirmi yılı aşkın bir süredir iş yaşamı içerisindeyim. Ee, İnsan Kaynakları Departmanı ile iki bin yedi yılında tanıştım. Danışmanlık sektörü ağırlıklı çalıştım uzun yıllar. O yüzden farklı birçok sektörü deneyimleme şansım oldu. Ee, hem sistem kurma hem işe alım tarafında. Ee, daha sonra farklı bir kurumun insan kaynakları yöneticiliğini yaparak kızımın, e, doğması sebebiyle freelance çalışma düzenine geçtim. Ee, ve son bir buçuk yıldır da kendi şirketim var. İnsan kaynakları süreçleri konusunda sistem kurma, eğitim, e, işte kariyer koçluğu, yönetici koçluğu gibi, e, farklı çalışmalarım var. Aynı zamanda bir içerik üreticisiyim. E, LinkedIn'e ve Instagram'da, bazen de YouTube'a işte etkinlikler, yayınlar, paylaşımlar bu şekilde özetleyebilirim. İki tane de kitabım var kendi yazdığım.
Evet.
E, biri Yarın Gel Başla, diğeri de, e, Biz Size Döneriz. E, <laughs> evet, üçüncüyü de inşallah.
Evet, benim de okumaktan e, keyif aldığım e, çok değerli iki kitabınız. Ama ben tabii ki e, bu kitap e, yazma sürecinizi de öğrenmek isterim.
Evet.
E, nasıl karar verdiniz?
Ya benim hep aklımda vardı bir şeyler yazmak ama bu işle ilgili değildi. Yani çok okumayı da çok sevdiğim için, e, hep böyle heveslenirdim benim de bir kitabım olsun diye.
Hı hı.
E, sonra neden kendi deneyim ve bilgi birikimimi paylaşmıyorum dedim. E, çok zorlu bir süreç oldu. Yani zorludan kastım yazmasından ziyade, e, buna cesaret edebilmek de bence bir, e, adım, büyük bir adım bir kişi için. E, o yüzden çok keyifli bir süreçti ve özellikle Yarın Gel Başla'yı yazarken e, kendimi keşfetme fırsatı buldum. Çünkü orada kendi hikayeme de yer veriyorum. E, hikayemi yazarken kendimi sorguladığım, kendimi affedemediğim ama yazarken, e, bunu fark ettiğim birçok güzel süreç yaşadım. E, geride benden bir eser, iki eser, e, hatta üçüncüsü de inşallah yolda, biraz o da sancılı oluyor. E, bırakmak çok keyifli bir şey. Yani insanların, e, güzel yorumları, faydalanması, e, çok beş yıl oldu galiba Yarın Gel Başla çıkalı. E, gayet de güzel gidiyor. Çok da mutluyum. İyi ki de yazmışım diyorum. <laughs>
İyi ki, emeğinize sağlık. E, üçüncü kitap e, okuyucularıyla ne zaman buluşacak?
Teşekkürler.
Eee, biraz yazar tıkanması yaşıyor üçüncü kitap. <chuckles> O yüzden, eee, ilerleyebilirse şayet hani bir üç beş ay içerisinde çıkmasını hedefliyorum. O da iletişim üzerine, ilişki yönetimi üzerine olacak.
Çok güzel.
Bakalım o da keyifle okunur inşallah.
O zaman bir okuyucunuz olarak sabırsızlıkla bekliyorum o süreci.
İnşallah. <chuckles>
Peki e, Sinem Hanım, bugün e, insan kaynaklarında sistem kurma üzerine konuşacağız. Çok meşakkatli bir e, yolculuk aslında sistem kurma.
Evet.
E, isterseniz ilk önce sistem kurma nedir? İnsan kaynaklarında sistem kurma nedir? E, sorumla sizinle e, bu söyleşimize, programımıza başlayalım.
Tamam. Şimdi sistem kurma deyince aslında biraz yanlış anlaşılıyor. Yani yanlıştan kastım şu, daha çok hani dokümantasyon üzerinden işte prosedürleri oluşturalım, formlarımızı oluşturalım, işte iş tanımlarımızı yazalım, eee, işte bir planlama yapalım, performans sistemi kuralım, eğitim sistemi kuralım.
Hı hı.
Okey, evet, bunların içine dahil olduğu bir süreç. Ama çok daha kapsamlı değerlendirilmesi gereken, hem yönetim hem de diğer departmanlarla böyle daha stratejik ilerlenmesi gereken bir süreç. Eee, sistem kurduğumuzda biz neyi hedefliyoruz? Aslında, e, tüm İK süreçlerini çalışan deneyimi odaklı, olumlu bir çalışan deneyimine odaklanarak tasarlamayı aslında, e, hedefliyoruz sistem kurduğumuzda.
Hı hı.
E, tabii ki şirketin kurumsallaşmasına katkıda bulunuyor, çalışan sirkülasyonunun azalması, personelin, çalışanın daha mutlu olması, e, performansın daha adil bir şekilde değerlendirilmesi, çalışanların gelişimine katkıda bulunmak, onların yeteneklerini, potansiyelini ortaya çıkarabilmek gibi, yani böyle saymakla, e, bitiremeyeceğim birçok katkısı var. Ama ne yazık ki, e, siz de, e, biliyorsunuzdur ve daha önceki bütün sohbetlerinizde eminim, e, konu gündeme gelmiştir. Yeterli önemi göremiyor bu konu. Özellikle yönetim tarafından.
Evet, maalesef.
E, hatta geçenlerde bir içeriğimde paylaşmıştım. Dünyada yapılan bir araştırmada İnsan Kaynakları Departmanı'nın önemi C E O'lar açısından bakıldığında sekiz ya da dokuzuncu sıraya denk geliyormuş.
Hı hı.
Tabii göreceli, yani Türkiye'de nasıl bir araştırma, e, bu anlamda yapılmadı bildiğim kadarıyla. Ee, ama, e, insan kaynakları süreçlerinin başarısının şirketin genel başarısına ne kadar etki ettiği tartışılmaz bir gerçek. O yüzden üst yönetimin, e, ciddi anlamda desteklediği, gerçekten İK departmanının, e, sadece operasyonel işlerden ibaret olmayan, e, bir rolü olduğunu görmesi burada çok kıymetli. E, zaten yönetimin desteği olmadığında, e, kurduğunuz sistem de sadece kağıt üzerinde kalıyor. E, çalışana geçmiyor bu hani şey, çaba ve, e, katkı.
Hı hı.
O yüzden hiçbir anlamı yok. Yani sistem kurmayı bu şekilde özetleyebilirim sanırım. Daha bütünsel bir yaklaşım yani.
Peki, evet, bu sistem kurma aşamalarında yani nasıl yapabiliriz, nasıl ilerleyebiliriz?
Böyle şimdi tabii çok fazla bir çalışma bu. E, farklı birçok ayağı var.
Hı hı.
E, ben olaya biraz daha kapsamlı baktığım için daha, e, stratejik, e, çalışıyorum mesela kendi projelerimde. Ne demek istiyorum? Eee, yani baştan işte biz insan kaynakları süreçlerini yazalım değil, çok daha geriye, böyle daha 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 derinlere inen bir çalışmayla. Nedir bu çalışma? Aslında önce şirketin bir fotoğrafını çekmek. Yani neye ihtiyacı var, hedefleri neler, eee, işte SWOT dediğimiz güçlü yanları, zayıf yanları, rekabetteki avantaj, e, durumu, e, sektörün geleceği ya da şirketin yatırım hedefleri gibi böyle biraz daha derinlemesine bir çalıştayla başlamak gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ve elbette çok önemli olan bir şey, şirketin bir sistem kurmaya başlamadan önce İ K tarafında bir çalışan değer önermesine ihtiyacı var. Yani ben benim şirketimde çalışan kişilere nasıl bir değer yaratacağım, ne, nasıl bir katkıda bulunacağım, ne sunacağım? Ee, bu hani şirketin misyonundan farklı bir şeyden bahsediyorum.
Hı hı.
Evet, misyonla tabii ki bir bağlantısı olmalı, ayrı olamaz. Ama e, işveren markası olarak da bir tanımlama ve konumlamaya ihtiyacım var sistemi kurmadan önce. Çünkü ben bütün sistemi bu değerler üzerine inşa etmem gerekiyor. E, bir örnek vermem gerekirse ben e, işte bir okulum diyor mesela şirket.
Hı hı.
E, değerlerim arasında da işte sektöre e, nitelikli çalışanlar kazandırmak var ya da işte gençlerin önünü açmak gibi bir şey var. Hani atıyorum, örnek veriyorum.
Hı hı.
E, ben bunu değerlerim arasına koyabilirim. Çok güzel bir şey ama bunun devamında ben yeni mezunu işe almıyorsam, mevcut çalışanlarıma eğitim vermiyorsam, onların gelişimine bir katkıda bulunmuyorsam, hep böyle e, deneyimli kişilerle ilerlemek, içeriden terfiye izin vermiyorsam mesela, e, aslında değerlerimle örtüşen bir e, süreç yürütmüyorum demektir. E, bu kapsamda da önce çalışan değer önermesi, çalışana nasıl bir değer yaratacağız, çalışan neden bizim şirketimizde çalışmalıyı tanımladıktan sonra, ki bunu yaparken pazarlama departmanı, üst yönetim, işte bütün şirketteki belki kritik noktadaki yöneticilerin de katılacağı çalışmalardan bahsediyorum. Böyle oturup hani sadece yazmaktan değil, gerçekten derinlemesine, çünkü o e, insan kaynakları sistemi kurmak aynı zamanda bir kültürü de inşa etmeyi gerektiriyor.
Hı hı. Muhakkak.
Sadece işte prosedür dokümandan ibaret değil. O kültürü sağlam temeller üzerine kurabilmek için böyle bir analiz yapıyor olmam lazım. Ee, daha sonra bu değer önermelerine, işte hedeflerime de bakıp bir e, analiz yaptıktan sonra ben bir de şunu çok önemsiyorum. Şimdi biz iş tanımlarını falan yazarken, sistem kurarken işte iş analizi yapılıyor deriz.
Hı hı.
Onun bir takım araçları vardır. İşte yok gözlem yaparsın, anket yaparsın, görüşmeler yaparsın vesaire. Ben biraz daha süreç analizi gibi gitmesinden yanayım ve bu anlamda kalite departmanı varsa şirketteki ne iş yaparsa yapsın mutlaka olmalı. Kalite departmanı ile işbirliği içerisinde tüm süreçlerin İş tanımlarından bahsetmiyorum. Çünkü aslında iş tanımlarımız bizim gerçekleştirdiğimiz süreçler. Süreçlerin bir akış şemalarının böyle yazılı yazılı dokümanlar halinde değil ama böyle herkesin, e, okuduğunda, açtığında neyi ne zaman, kime nasıl vereceğini, hangi raporlamayı yapacağını, o sürecin performans kriterinin ne olacağını, e, tanımlaması benim için çok kıymetli. E, normalde her İ K danışmanı süreç akış şeması konusuna girmiyor. Bilmiyorum, biliyor musunuz?
Hı hı.
Çünkü o biraz da kalitenin işi gibi gözüküyor.
Evet.
Ama ben daha önce kalite sistemi de kurduğum için bu çok şükür bu yetkinliğe sahip olduğumdan dolayı çok mutluyum. O yüzden bana şey diyorlar mesela teklif isteyen şirketler, e, işte iş tanımlarımızı yazmak istiyoruz ama hayır diyorum, önce süreçleri tanımlamamız gerekiyor. Var mı? Yok. E, işte ama biz çabuk yazmak istiyoruz. Tamam yapalım, sorun değil, yazalım iş tanımlarını ama temeli sağlam olmaz. Daha sonra tekrar dönüp, e, farklı bir şeyler yapmanız gerekecek. Çünkü bunun bir de yazılım ayağı var. Yani sen süreçlerini, diyelim bir yazılım, e, şirketiyle çalışmaya başlamak istiyorsun.
Evet.
Süreçlerini yine tanımlaman lazım. O yüzden önce süreçlerin tanımlanması, her departman için söylüyorum bunu. Nedir? İşte sipariş yönetim sürecidir, geri iade sürecidir, satın alma sürecidir, işe alım sürecidir, neyse. Hepsinin, e, süreç sahipleriyle birlikte tanımlanıp, bunların süreçler tanımlandığında da zaten o süreçlerin performans kriterleri, e, o sürecin performansını değerlendirmek adına da bazı çıktılar elde edeceğimiz için aslında biz performans yönetim sistemine de bir temel oluşturmuş olacağız. O yüzden süreçleri tanımlarken eş zamanlı olarak iş tanımlarını analizle birlikte, e, pozisyon kartlarını da oluşturarak iş gerekliliklerini de bununla birlikte, yani süreç böyle işlemeli, ideal anlamda süreç böyle olmalı, bu süreci şöyle bir iş tanımıyla bu kişi gerçekleştirmeli ve bu işi yapacak olan kişide olması gereken nitelikler de bunlardır dediğimiz böyle aslında, e, mesela insan kaynakları süreçlerinde en e, önemli, e, kısım nedir derseniz bu kısmını söylerim.
Hı hı.
Sorulduğunda genelde işe alım derler, işte doğru insanı işe almak falan. E, ama doğru insanı ben, e, hangi insanı alacağımı, e, bilmek için bu çalışmayı yapmam gerekiyor. Bunu yanlış yaparsam da doğru insanı işe alamam. Yani en mükemmel adayı da alsam doğru koltuğa, doğru iş tanımıyla oturtamıyorsam burada bir sıkıntı var demektir. E, süreçleri de tanımladıktan, iş tanımlarını, iş gerekliliklerini oluştuktan sonra tabii ki şirketin hedefleri doğrultusunda bir planlama yapıyor olmam lazım.
Hı hı.
Yeni yatırımlar, farklı lokasyonlar varsa, büyüme varsa, küçülme varsa, mevcut durumu koruma varsa buna yönelik de, e, işte hangi, e, İ K kaynağım benim nedir, ne kadardır, gelecekte neye ihtiyacım var, işte beni terk edebilecek potansiyeli olan kimler var gibi analizlerimi yapıp, e, yürüyebilirim. Hani buraya kadar böyle. Diğer kısmını da hani, e, özet olarak geçebilirim ya da varsa araya girmek istiyorsanız.
Ee, burada e, tabii ki sohbetimizin başında da söyledim. Bu meşakkatli bir süreç, bir yolculuk.
Hı.
Sizin çalışmış olduğunuz firmalarda bu sistem kurma tahmini e, ne kadar sü- süreyi alıyor?
Aa, çok değişken çünkü şirketin ölçeğine, beklentisine göre değişebiliyor.
Hı hı.
Ee, ben zaten aynı anda bir sürü firmayla çalışmıyorum. Ben böyle daha butik, gerçekten fayda yaratabileceğim durumlarda çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, süresel olarak çok değişken. Yani uzun bir süreç. Ee, mesela bir tane müşterim var, bir yıldır devam ediyoruz. Hala projenin ortasına gelemedik. Çünkü süreçte farklı birçok şey değişiyor. Bayağı yol kat ettik kültürel anlamda. Ee, ama ölçeğine şirketin, e, yönetimin ne kadar hızlı karar verdiğine, çalışanların bu projeye ne kadar çok inandığına, e, falan gibi farklı konulara <laughs> göre değişebiliyor.
Muhakkak.
Yöneticilerin yetkinliklerine, uygulanabilirlik tarafında sürekli takipte oluyoruz zaten. Değişebiliyor. Sadece şunu söyleyebilirim. Ee, bir şirket ne zaman kurmalı bu sistemi?
Hı hı.
Yani, e, ne zaman derken, yani sonuçta şu anda şir-, Türkiye'de bakıldığında, e, belki de yüzde seksen civarı orta ölçekli KOBİ dediğimiz şirketlerde, e, daha çok ağırlıklı olarak.
Evet.
E, büyüme, hızlı büyüme gerçekleşmeden önce öyle bir hedefi varsa, bir kere büyümeye, büyüme trendindeyse, e, ve böyle bir potansiyeli varsa çalışan sayısına bakılmaksızın, e, minik de olsa, belki yirmi kişi de olsa şirket bir şekilde ucundan kıyısından bir yerinden başlamak lazım. Çünkü hız, hızlı bir ivmeyle büyüme olduğunda çok fazla sorunla baş etmek zorunda kalıyorsunuz. E, bu sefer mevcut gündelik sorunları, operasyonel problemleri çözmekten sistem kurmaya ne enerji ne de vakit ayırabiliyorsunuz. O yüzden böyle birazcık şey gibi oluyor genelde. Ya biz çok işte fena durumdayız, müşteri şikayetlerimiz arttı. Ondan sonra işte çalışan sirkülasyonunu durduramıyoruz. Böyle bir yangın halindeyken genelde bir sistem kurmaya çalışılıyor. E, halbuki yanlış. Yani burada aslında şey gibi, e, artık hani vücudu irin sarmış, e, şey olarak, antibiyotik olarak görülüyor ama öyle değil. Yani aslında vitaminlerle biz bunu <laughs> hasta olmadan önce, e, destekleyebiliyor olmak çok kıymetli. Ee, burada tabii üst yönetimin tavrı ve ihtiyaç çok önemli. Bir de işte İ K'dan anlayış çok farklı.
Hı.
Ee, biz, e, bazısı da şey olarak görüyor. Yani bizim özlük dosyalarımız tam olsun, bordrolarımız doğru yapılsın, işte, bu takip eden biri olsun, izinleri falan takip etsin. Tamam, bizim İ K sistemimiz tıkır tıkır işliyor ama artık öyle bir dünyada değiliz. Ee, bir kere çalışanları elde tutmak müthiş zorlaştı. Yani bu eskiden de zordu ama şu an yani belki pandemiyle, işte teknolojik gelişmelerle, ekonomik, e, bir takım konulardan dolayı böyle maksimum derecede zor olmaya başladı.
Kesinlikle.
Yeni neslin beklentileri farklılaştı falan filan. Ee, o yüzden büyüme hedefi olan bir şirketse mutlaka kurmalı. Bir de artık patron çıldırmak üzere, e, olduğu durumlar oluyor. Böyle her şeyi kendisi onaylıyor. Ondan sonra herkes gelip bir şeyleri ona soruyor falan. Yani sistemsizlikten yaşanan çok fazla sıkıntı var. İ K da aslında şey gibi, Daha bütünsel bakıyorum dedim ya, yani kurumsallaşmanın tam merkezinde. Kurumsallaşmadan kastımız şu, e, insana dayalı değil de sisteme dayalı ilerliyor olmak. Yani bir koltukta oturan Ahmet gitti, ertesi gün yerine Ayşe geldi. Ayşe onun bıraktığı yerden devam edebilmeli. Kendi tarzını, kendi yeteneğini tabii ki ortaya koyacak. Ama e, biri gidip diğeri geldiğinde işler tamamen bambaşka bir şekilde yapılıyorsa orada bir sistemden zaten bahsedemeyiz. Çünkü süreklilik yoktur. Aynı kalitede iş çıkmaz. E, tam tersi de olabilir ama sonuç itibariyle İK ve kalite, ben kaliteyi çok önemsiyorum bu anlamda. E, denetimlerle sürekliliği sağlayarak çok böyle omuz omuza e, bir işbirliği içerisine götürmesi gerekiyor bu tarafı.
Peki bu sistem kurma noktasında e, aşamalarında da hangi süreçlere e, ya da dikkat edilmesi gereken kısımlar nelerdir?
Ee, şimdi iş analizi, iş gerekliliklerine kadar gelmiştik, iş tanımlarımızı yapmıştık.
Evet.
Ee, bundan sonraki süreçte hemen bir İK yazılımı olmalı mı? O tamamen şirketin e, ihtiyacı özelinde değerlendirilmesi gereken bir konu. E, nasıl bir yatırım olmalı, bunun büyüklüğü ne olmalı vesaire.
Hı hı.
Ben biraz daha böyle pilot pilot gidilmesini öneriyorum bu konuda. Yani bir performans sistemi kurulacaksa tek bir departmanda ya da tek bir seviyedeki pozisyonlarla gidilebilir. Ee, işte eğitim ihtiyaç analizi yapılacaksa tüm şirkete yapılır ama öncelikli olarak önceliklerin belirlenmesi burada çok kıymetli ve değerli. Ve terzi işi yapılan bir şey bu. Yani sağdan soldan doküman toplayarak yapılan bir şey değil.
Hı hı.
Ee, tabii ki bazı kaynaklardan faydalanacaksınız ama e, şimdi mesela ben işe alım yapıyorum hala ya da mülakatlara insanları hazırlıyorum.
Hı hı.
Bazı meslektaşlarımla konuştuğumda performans sistemi kurdunuz mu hiç diyorum mesela. Evet kurdum diyor. Nasıl bir sistemde diyorum. İşte bir değerlendirme formumuz vardı. İşte o formu biz yöneticilere iletiyorduk. Onlar doldurup bize geri gönderiyordu. Yani e, sistemin niteliği burada çok önemli. Yapmış olmak için bir şeyleri yapıyor olmak bir de çok kritik bir süreç. Yani sizin İK olarak ya da sizin İK olarak yönetime sunduğunuz yanlış bir uygulama e, tamamen yapmak isterken bozmanızı sağlayabilir. O kadar hassas bir, ince bir iplikle bağlı ki orası. Çünkü insanların e, sizi yaptığınız e, uygulamalarla, kurallarla, süreçlerle, prosedürlerle insanların bazı e, düşünceler, e, insanların zihninde düşünceler oluşturuyorsunuz. Oradan oraya bir mesaj gidiyor çalışana. Bana değer veriliyor ya da işte benim haklarım korunuyor. Her, her süreç için geçerli bu. E, bu düşünceler e, duyguya dönüyor, olumlu ya da olumsuz. Daha sonra da davranışa dönüyor. E, davranış dediğimiz şey ne? İstifa edip gitme, içeride işte performans düşüklüğü, motivasyon düşüklüğü, birbirlerini negatif anlamda etkileme, zehirleme <laughs> gibi, dedikodu kazanının kaynaması gibi.
Eee, o yüzden çok, ııı, hassasiyetle her alınan kararın, her yazılan prosedürün birkaç kez, eee, üzerinden geçilip risklerinin, eee, sonuçlarının öngörülebiliyor olması, tabii ki öngöremediğimiz şeyler de olacaktır illaki ama bunu yaparken tamamen insana değer odaklı, eğer bu, bu, ııı, başlık altında tüm süreçleri kurgularsanız en kötü ihtimalle daha iyisini yapabilecekken daha azına, eee, sahip olursunuz ama kötü bir şey olmaz. İnsan odaklı, insana değer odaklı yola çıkılıyor olması gerekiyor.
Hı hı.
Performans değerlendirme sistemlerinin başlangıçta çok karmaşık olması çok zorluyor insanları. Yani birden üç yüz altmış derece performans sistemi kurmak isteyenler var. Onu da çok doğru bulmuyorum. Daha yavaş çünkü alışık değil şirketteki insanlar birilerinin onların performansını değerlendirmesine. Eee, böyle daha minik minik pilot çalışmalarla, işte insanlara anlatarak, mutlaka faydalarından, katkılarından, risklerinden bahsederek tamamen açık bir iletişimle, e, sürdürülüyor olması gerekiyor. Organizasyon şemasının tasarlanması yine aynı şekilde. Hepsi zaten aslında İK süreçlerinin sistem kurumu birçok aşama birlikte gidiyor.
Hı hı.
Çünkü hepsi birbirine bir veri sağlıyor.
Hı hı.
Eee, bunun dışında ek olarak hani ücret değerleme, iş değerleme sistemi zaten, e, iş tanımları ve onun gereklilikleriyle ortaya çıkan bir şey. E, performans sistemi dediğim gibi keza öyle. E, yetenek tarafında çok daha tabii büyük organizasyonlara ihtiyaç var. Çünkü hareket alanı kısıtlı olabiliyor daha küçüklerde. O yüzden işte terzi işi hangi şirketin, yani şirketin ihtiyacına bağlı olarak değişebilen süreçler var. Ee, bu şekilde aktarabilirim o kısmını da.
Tabii burada İK tarafındaki e, meslektaş, meslektaşımıza da e, çok büyük aslında görevler düşüyor.
Kesinlikle. Orada şunu ekleyeyim. Şimdi genelde şöyle mesajlar alıyorum, e, çoğu zaman. E, işte ben İK departmanı şirkette yeni kuruluyor. E, beni işe aldılar ama işte benim sistem kurma konusunda deneyimim yok. Ne yapacağım?
Hı hı.
E, bir kere çok tehlikeli bir şey bu. Yani hiç sistem kurma deneyimi, e, yani sistemi kurma deneyimi olmasa dahi parça parça o süreçleri bir şekilde yönetmiş biri olması gerekiyor ki az önce bahsettiğimiz risklerin ortaya çıkmasını engellesin.
Hı hı.
Ee, yoksa da böyle bir şey yapılacaksa mutlaka dışarıdan bir danışman desteği alabilir. Ya da daha deneyimli bir yönetici, e, atayarak ya da atayarak derken yani dışarıdan alarak, zaten içeride olmadığı belli.
Hı hı.
Sistem kurma tarafını gerçek anlamda bu süreçleri deneyimlemiş bir kişiyle yürütmeleri önemli. Çünkü az önce ne dedik? Gerçekten çok hassas. E, kaş yapayım derken göz çıkarabiliyorsunuz. Yani benim mesela duyduğum çok hikaye var.
Kesinlikle.
Hani çalışanların toplu istifasına kadar giden süreçler olabiliyor. E, ya da çok kilit çalışanları bu yüzden kaybedebiliyorsunuz. Çünkü o süreçteki iletişim de çok önemli. Neyi neden yapıyorsunuz? Hangi aşamadasınız? Bireysel, e, şirkete nasıl bir katkı sağlayacak okey ama bireysel anlamda nasıl olacak? Yöneticiler bunu ekiplerine nasıl aktarıyor?
Eee, gibi gibi farklı birçok şey var. Yani bir iletişim, eee, yönetimini de tasarlıyor olmak geriyor, gerekiyor orada. Biz bu süreci nasıl anlatacağız gibi farklı birçok konu var. Eee, çok meşakkatli bir süreç. Yani insanların tabii gözünü buradan korkutmayalım. Eee, mutlaka bir sistemleri olmalı, eee, ama hani çok hassasiyetle ve, eee, kritik bir şekilde yürütülmesi gerekiyor. Eee, destek alınmadan çok hani deneyimsiz kişilerle bunları yapmamakta fayda var. O deneyimsiz arkadaşlarımız da sürekli kendini geliştirerek, eee, minik minik adımlarla ilerle-, ilerleyebilirler eğer mutlaka yapmaları gerekiyorsa.
Hı.
Böyle bebek adımlarıyla, eee, çok böyle büyük, eee, uygulamalardan ziyade daha küçük, daha sakin, eee, ilerlemelerinde fayda var kendilerini bol bol geliştirerek.
Şimdi burada hem bir yönetimin bakış açısı var, hem gerçekten doğru bir danışmanlıkla bu sistemi kurma tarafı var. Diğer tarafta meslektaşımın e, görev ve sorumlulukları, yükümlülükleri var.
Hı hı.
Ama diğer tarafta da bunu en güzel bir şekilde e, çalışan tarafına yansıtabilmek, sanırım anlatabilmek var.
Kesinlikle. Evet, evet, kesinlikle. Çünkü çalışanlar, eee, kuracağınız sistemin, eee, faydalarını göremiyorlarsa dâhil olmuyorlar. Bir de tabii ki dâhil etmek de var. Yani, eee, sadece biz bunu yazdık, işte bak iş tanımın böyle olacak falan değil.
Hı hı.
Yani sürece mümkün olduğu kadar çok kişiyi, tabii herkesi karar verici olarak değil ama insanların görüşlerini almak, onlara bir, eee, alan açmak, fırsat vermek, özellikle süreç, iii, akış şemalarının ya da süreçlerin tanımlandığı, eee, o kısım içerisinde ya da hedeflerin, bireysel hedeflerin, sonuçta performans sisteminde bazı hedefler var. Al bunlar senin hedeflerin diye, eee, böyle tepeden inme koyarsanız en aşağıdaki adam bile bunu istemiyor. Yani bir şekilde bir fikri olsun, görüşü olsun, eee, evet, eee, zorlasın ama gerçekleştirilebilir olsun ve ben bunu gerçekleştirdiğimde nasıl bir kazanım elde edeceğim, bana nasıl bir getirisi olacak, bunu güzel tasarlayabilmek, adil bir şekilde bunu yönetebilmek çok çok değerli.
Ee, Sinem Hanım, e, bu konu nezdinde eğer e, söyleyecekleriniz bittiyse ben size bir e, özel soru daha yönelteceğim.
Tabii ki. Başka aktaracağım bir şey yok şimdilik. Eee, özetledik diye düşünüyorum gayet güzel bir şekilde.
Peki. Çok güzel, e, çok güzel.
Umarım faydalı olmuştur.
Kesinlikle çok faydalı bilgilerdi. Şimdi her yıl biliyorsunuz ki e, iki bin yirmi dört yılının e, gelen bir iki bin yirmi dört yılı var ve bir İK trendleri yine yayınlanmaya başlayacak.
Hı hı.
E, iki bin yirmi dört yılında İK alanında e, Türkiye'de en fazla konuşacağımız konu başlığı ya da başlığı e, sizce ne olacaktır?
Ya açıkçası ben böyle çok trendçi bir, eee, kişi değilim. Takip ederim ama hani bunların çok, eee, şirkete ve hani ülkeye falan özel olduğunu ben düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, ama Türkiye'de daha konuşul-, ııı, tam anlamıyla konuşulamayan konu çalışan deneyimi, çalışan deneyimi tasarımı.
Evet.
E, ve elde tutma yine gündemde olacaktır zaten. Çünkü en büyük sıkıntımız bu. E, yani bunun dışında da böyle çok hani işte fa- yine farklı psikolojik kavramlar çıkacak. Yine ben birey özelinde olduğunu düşünüyorum bunların. E, o yüzden çok özellikle bir şey söyleyemeyeceğim açıkçası. Çalışan deneyimi ve elde tutma diyebilirim. E, marka, işveren markası da bu anlamda tabii ki onunla birlikte e, gelecektir.
Hı hı.
E, ama belki biraz daha bu yıl şeyi görebiliriz. Yani e, işveren markalarının daha çok reklam yaptığını görebiliriz mesela.
Hı hı.
Yani hani bize gelini. Çünkü o daha çok kendi web sitelerinde ya da böyle hani farklı birkaç etkinlikle daha çok sınırlı kalıyor. İşte ödüller alınıyor falan filan.
Evet.
Belki bu anlamda biraz daha yaratıcı olmalarını, özellikle büyük firmaların daha yaratıcı olmalarını gerektirecek, e, sağlayacak çalışmalar görebiliriz diye düşünüyorum. Hani somut bir şey olarak baktığımızda.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Rica ederim.
Ee, gerçekten çok faydalı bir e, yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
E, çok teşekkür ediyorum. İyi ki bizimle birlikteydiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Tüm meslektaşlarıma sevgilerimi iletiyorum. Ee, işleri zor ama çok keyifli. Herkese selamlarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.